Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız, Sayın Altıeylül Belediye Başkanımız, Sayın Karesi Belediye Başkanımız, değerli kurum müdürlerimiz, sanayi odamızın ve ticaret odamızın çok değerli üyeleri, değerli basın mensupları, hepinizi şahsım ve Balıkesir Ticaret Odası Yönetim Kurulu adına saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz. Yaklaşık 2 seneye aşkın şekilde Balıkesir Ticaret Odası Yönetim Kurulu olarak meclisimiz ve komitelerimizle birlikte Balıkesir'in ekonomik hayatına hizmet vermeye devam ediyoruz. Bu yönetim kurulumuzun Balıkesir'de bazı ilklere imza attı. Dijital ehliyet gibi, takograf gibi, kredi garanti fonu gibi, ekonomi ödülleri gibi birçok Balıkesir'de şu ana kadar yapılmayan hizmetlere sanayi odamızla birlikte ortak imza attık. Biz iki oda olarak Balıkesir bütün bir il olarak bakıyoruz ki Balıkesir artık büyük şehir. İnşallah bu akşam da Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Ahmet Edip Uğur'un bize daha ayrıntılı bilgi vereceği yeni fuar ve kongre merkezi içindeki ticaret odamızın yeni hizmet binasıyla Balıkesir'de daha güzel hizmetleri hep beraber yapacağız. Katılımlarınız için çok teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Tabii kongre merkezimizin içerisinde Balıkesir Ticaret Odamıza da bir yer ayırdık. İstiyoruz ki Balıkesir'deki ticaret erbabına yakışır kongre merkezinin içerisinde salonuyla, sergi alanlarıyla, fuar alanlarıyla, toplantı salonlarıyla örnek bir ticaret odası olsun. Bunu biz büyükşehir olarak yapıyoruz. Ticaret odasına kiraya vereceğiz burası. Kiraya verirken de artık 25-30 yıllık bir kirayı da ticaret odasından talep edeceğiz. Çünkü onlar inşaat yapsa epey yerleri de var ama yerleri de şimdi kıymetlendi. İstiyoruz ki böyle bir fuar alanının içerisinde ticaret erbabına bir yer yapalım. Burada tabii her türlü toplantının, ticaret odasının, meclisinin toplanacağı, efendim içinde kütüphanesinin olan, makam odalarının olduğu, efendim yemekhanesinin olduğu, ticaret odası, ticaret erbabının bütün ihtiyaçlarını karşılayacak bir ticaret odası. Bu da inşallah Haziran ayında hazır. Ticaret odası Balıkesir'e hayırlı olsun. Balıkesir'e güzel bir ticaret odası yakışır. İsterse sanayi odası da yine ticaret odasının yanında bir temsilcilik tabii ki açabilir.